Açmayın. Tek parça değil. Toplamışlar.
Ahmet abi bakar mısın?
Hemen geliyorum.
Benim yüzümden. Benim yüzümden.
Ne oldu? Oldu mu? Oldu mu? Tamam mı?
Tamam Aliço. Hallettik.
Benim çocuk, benim çocuklar. Ne oldu?
Senin çocuk
Ölmesin. Ölmesin.
ölmedi. Ailesini buldurdum ben onu. Babası Konya'da, annesi kız kardeşi İzmir'de. Birlikte yaşayacaklar artık. İzmir'e gitti annesinin yanına. Bir ev aldık onlara. Kız kardeşi var. Bir tane parasızlıktan okuyamıyormuş. Üniversiteyi kazanmış ama gidememiş. Biz okutacağız. Senin çocuk da mutlu mesut yaşayacak işte.
Ne güzel. Ne güzel. Vartolu. Kötü. Neden korudun?
Zamanı gelince hepsini anlatacağım Aliço. Ama şimdi değil. Şimdilik bu bir sır.
Bu bir sır.
Hadi görüşürüz Aliço.